Menemen Spor, Menemen Futbol Kulübü biliyorsunuz çeşitli haberlere konu olmuştu zamanında. Dönemin belediye başkanı Tahir Şahin tarafından yönetiliyordu Menemen Spor, Menemen Spor Futbol Kulübü. Daha sonra Elmas Sportif Faaliyetler A Ş'ye satılmıştı. Bir sezon boyunca da bildiğim kadarıyla bu grup tarafından yönetildi. Çok da aslında parlak bir e, kulüptü Menemen Spor İzmir'de. E, daha sonra bir duraksama dönemine girdi. Şimdi efendim Bilgin Tokul'a devredilmiş Menemen'de. E, Sayın Belediye Başkanı Aydın Pehlivan'ın da yakın arkadaşı, çalışma arkadaşlarından biri, yakın da arkadaşı, ekibinde anladığım kadarıyla Sayın Başkan'ın Bilgin Tokul'a devredilmiş. Artık Menemen Spor yönetimini Bilgin Tokul almış efendim. Hayırlı olsun. Bir de açıklama yapmış. Önemli bir değer Menemen Spor. Şimdi bu değer bizim ellerimize daha da yükselecek. Kulüp çatısı altında yüzlerce, binlerce çocuğumuzun spor yapmasını sağlamak en büyük hedefimiz. Yeni, yepyeni projeler ekleyerek kulübümüzü ilçemiz ile daha güçlü bir şekilde birbirine bağlayacağız diyor Bilgin Tokul. Tabi burada en büyük pay anladığım kadarıyla Aydın Pehlivan'a düşecek. Başkan hem belediyedeki yaptığı çalışmalarla adından söz ettirecek hem de Menemen Spor'da yapacağı çalışmalarla adından söz ettirecek. Çünkü Menemen'de herkes tarafından da bilinir. Bilgin Tokul demek Aydın Pehlivan demek. Başkana da teşekkür etmiş bu arada Bilgin Tokul. Bu sürecin en başından itibaren Menemen sevdalısı, örnek sporsever olan Menemen Belediye Başkanı Sayın Aydın Pehlivan'a, Aydın Pehlivan'ın kıymetli desteklerini aldık. Zaten o destek olmasaydı muhtemelen böyle bir şey olmayacaktı anladığım kadarıyla. Bu çok önemli işbirliği ve dayanışmamızın güçlenerek süreceğine inanıyorum diyor. Bu süreçte katkısı ve emeği olan herkese tekrar teşekkür ediyorum diyor Bilgin Tokul. Biz de Sayın Belediye Başkanı Aydın Pehlivan'a Menemen Spor'a, Menemen Spor'u daha doğrusu eski parlak günlerine döndüreceğini düşünüyoruz. Başarılar diliyoruz efendim.